Ama şu bilinmelidir ki Trabzonspor'un haklarını bu şekilde yiyip de Trabzonspor'u her dönem olduğu gibi ne zaman güçlü bir çıkış yaptığı zaman da onu yerle bir edecek bir anlayış varsa bu gece onlara bir milat olsun. Konuştuklarımın hepsinin suç olduğunu biliyorum. Onların karşısında yatmasını da biliyorum. Ama ben çocukluğumdan beri, benim ailem onurlu bir aile, köklü bir aile. Bana önce adamlığı öğrettiler. Adam gibi yaşamayı ve adam gibi ölmeyi öğrettiler. Ben kadın gibi 100 sene yaşayacak yerde adam gibi bir sene yaşarım. Ve sonucunda ölüm de varsa bir gün yaşarım, ertesi gün ölürüm. Ama eğer ki söylediğim sözlerin hepsinin suç olduğunu biliyorum. Ama yarınlar bizim önümüze ne koyarsa koysun.